Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Photoshop'ta bir materyale gölge efekti uygulamayı anlatacağım. İlk önce programımızı açalım. Yeni bir belge açalım. Arka plan rengi olacak şekilde. Araçlar menüsünden köşelere yuvarlanmış dikdörtgen aracını seçelim. Şöyle bir görüntü oluşturalım. Rengini de isterseniz beyaz yapalım. Veya turuncu olabilir daha net olması için. Evet. Ortalayalım bunu. Arkadaşlar şimdi de yeni bir katman açalım. Bu katmanı şekil birin altına sürükleyelim. Çünkü gölgemizin alta doğru yayılabilmesi için bunu yapmamız gerek. Şimdi oval, yani elips aracını alalım. Şöyle bir kısa çizgi yapalım. Taşmayacak şekilde ortada gördüğünüz gibi. Sağ tıklayarak, iki kere tıklayarak Outer Glow efektini verelim. Karıştırma modunu normal yapalım, yapalım. Rengi de siyah yapalım. Gölge olacağı için. Gölgeyi görebileceğiniz için siyah. Buradan da yayılma, yayılma seçeneği var. Buradan da gölgeyi gördüğünüz gibi yayılıyor. Ben on beş yapmanızı öneririm. on da olabilir. Zaten tekrar anlayabiliyoruz. Buradan da gölgenin boyutunu, büyüklüğünü yani mesela orada biz sekiz yapalım. Arkadaşlar isterseniz başka renk de yapabilirsiniz gölge seçeneğini.
Gördüğünüz gibi. Taşmaması için yayılmasını azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İsterseniz başka renkle yap- yapabiliriz. Gölgeyi azaltalım. Sıfır yapalım. altı yapalım. Rengini de kırmızı yapabiliriz. Kırmızı veya turuncu karışık da yapabiliriz. Fark etmez. Ben kırmızıya kırmızı yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi forumlar.